Evet.
Merhaba arkadaşlar, ben MineTheGamers'ten Mert. Sizlerle e, Unturned'deyiz. Zaten deminki videoyu bitirdiğim gibi buna... Beni bekle lan göt! Beni bekle.
Arkadaşlar ben airport'a gidiyorum. O fakiri orada bırakmak istiyorum çünkü.
Eee, bak videodayım bak.
Fakir.
Bak videodayım aga.
Zombi ezmek istiyorum ama.
Yeter.
Oo, bu zombi hayalet gibi.
Ya kanka beni bekle.
Gördüğünüz gibi o elinde sadece paket bıçağıyla savaşabiliyor.
Hadi bay.
Fakirlik böyle bir şey. Arka koltuğa geç lan.
Olsa bende tabanca var. Kanka kanka ben bir map'e bakayım.
Oğlum bende Magnum var. Havan kime?
Kanka şu an biz Belfast.
Oğlum, oğlum Mete ben ezbere biliyorum. Konuş.
Ben de ha. Kanka Airport.
Ay konuşma bak. Konuşma koş saçma sürerim.
Airport'a doğru gidiyoruz.
Ve airport'a geldik.
Belfast Airport.
Bak şurası yan taraf hemen. Bak geldik. Görmüyor musun şurayı?
Ben şu an haritaya bakmadım.
F'ye bas dediğimde bas. F'ye bas.
Uyuuu. Ben burada indim.
Crossbow Show. Crossbow Show. Dur o benim o benim.
Lan lanet olsun. Bir bitmediniz.
Abi niye ateş açtın?
<laughs> Canım istedi.
Ateş.
<laughs>
Amma koyayım ben bu malla oynamıyorum bir daha. Geber gebertin lan zombiler bunu. Ben de yardım edeceğim hadi, hadi ben de yardım edeceğim ben de yardım edeceğim hadi. Hadi dalın dalın. Dalın. Dalın Galata. Lan bana niye geliyorsun? Ben sizden yanayım. Ben de onu öldürmek istiyorum. Ben sizdenim. Ben sizdenim. Bana saldırmayın, ben dostum. Ben dostum ama. Ben ölüyorum bu arada.
Geber.
Beş can kaldı. Aa, zom bu bölümün adı zombi katilleri.
Ua, ua, ua.
Ay bay bay, ben ilk yardım çadırını sömürmeye gidiyorum.
Bana da bırak. İbine. Aa, tuzak buldum.
Bu adrenalin. Oha, medkit medkit. Radyasyon düşürücü.
Abi buraya gelip beni kurtaracaksın.
Hayır. Oo.
O zaman gebermek ister misin?
Hayır. Aa!
İstersin.
Aa! Help! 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 yirmi dört saatim var. Çünkü yirmi dört canım var.
Eee bana erişemiyorlar. Ben tankın üstüne çıkacağım lan. Ben tankın üstüne çıkacağım. Bak. Şey
<laughs> Enerji.
Ee, arkadaşlar o ezik çünkü ben tankın üstüne çıkacağım.
Ya enerji niye kalmıyor ya?
Bende medkit var.
Ben de...
Öldürün! Merhaba, merhaba. Merhaba.
Zıpla! Hayır!
Bana baksana. Bana baksana. Bye bye. Bye bye. Konuklar istemiyoruz bugün. Bye bye. Orada. Geliyor. Yardıma geleyim mi?
Evet lütfen. Öleceğim. Dört can. Öldüm lan. Allah seni kahretsin piç.
Ben de öldüm.
Ne?
Ama neyse oraya bir ben koydum sana söylemedim.
Arkadaşlar bu video bu kadardı. Ben bir daha Unturned oynamayacağım. Unturned'i bırakıyorum. İyi günler, iyi oyunlar.
Abi tamam tamam hadi.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ee, sizlerle bir duyuru yapacağım. Eee e, neyse işte duyuru yapacağım. Evet. İzlediğiniz, yani sizin izlediğiniz, yani ben de izliyorum da yani düzgün olmuş mu falan diye tekrar izliyorum. Ee, işte işte izlediğiniz ya da benim izlediğim fark etmez. İşte Unturned bölümünü, Unturned'in sonuna yaklaşıyoruz. Ee, beşinci bölüm de geliyor şu an. Yani bakın şöyle göstereyim. Biraz ekranı kıstım ama. Ee, evet işte Unturned ee, beşinci bölüm. altıncı bölümde işte bu kadar.
Altıncı bölümün sonuna bu videoyu koyacağım. Unturned'in son bölümü. Belki yani. Ama yüzde doksan bir virgül iki son bölümü. Ee, neyse arkadaşlar, bugün bu kadardı. Umarım internet videolarını beğenmişsinizdir. İyi günler, yorumlar, abone olmayı unutmayın.